Sivillerle işim olmaz benim.
Yok, açık burası açık. Yana açık. Yana açık. Pili falan bir
Ve Cumhurbaşkanına karşı üç Temmuz iki bin on üç tarihinde gerçekleştirilen askeri darbe bugün yüzüncü gününü tamamladı. Menfaatlerini korumak adına darbeye direnmeyenler, darbecilere destek verenler, insan onuruna, insan haklarına ve insanlığın yüzlerce asırlık birikimine, hatta bizatihi insana ihanet ettiklerini dahi fark etmiyorlar. Mısır, özgürlük isteyenler ve insan onuru mücadelesi verenler için ölüm tarlasına dönüştürüldü. Dünya ses çıkarmaz, insanlık vicdanı harekete geçmezse darbecilerin kirli elleri ölüm yağdırmaya devam edecek. Dün Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da ve birçok ülkede sözüm ona demokrasi vaadiyle kan dökmekten geri durmayan Batı, kutsadığı demokrasiyi Mısır'da katleden darbecilere ve vahşetlerine son vererek insani te- tepki vermekten bile geri durmuyor. Bizler darbeye karşı direnen gençler olarak Mısır'da yaşananları, Mısır halkına yaşatılanları bütün insanlığa karşı tehdit olarak görüyoruz. üç Temmuz darbesine sessiz kalanları insanlığın katlinin iştirakçı, iştirakçısı olarak görüyoruz. Vicdanı olan, insan olan herkesi darbeye, darbecilere, hukuksuzluğa, adaletsizliğe, insan hayatına kasteden her türlü eyleme karşı Mısır halkının direnişine, insanlığın direnişine katkı sunmaya davet ediyoruz. Mısır'da yüz gündür hüküm süren zulme isyanımızla kendisini Rabia kuşağı olarak adlandırdığımız bizler Mısır'da darbenin ikinci yüz güne ulaşmasına izin vermeyeceğiz. Kim olduğuna bakılmaksızın, mazlumun yanında kimden geldiğine bakılmaksızın zulmün karşısında duracağız. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Başka bir söyleyeceğim şey var mı?
Ne slogan ya?
Oradan mesaiye girecek. Basındaki arkadaşlara da davet ediyoruz.
Sağ olun başkanım, teşekkürler.